Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Galatasaray Sivas maçıyla beraberiz. Nasıl bir maç olacak diye soranlar vardır aranızda muhakkak. Zor da olacak, kolay da olacak bir maç. Ama ortada geçecek bir maç değil. Eğer Galatasaray rehavete kapılmadan normal oyununu oynarsa bence kolay bir maç olur. Rahat bir şekilde yeneriz. Ama rehavete kapılır da bu işleri ikinci yarıya kadar uzatarak oynarsa biraz zor zor bir maç olur. Ama alırız diye düşünüyorum ben. Yani her türlü alırız. Ben öyle, öyle umuyorum. Zaten Sivas maçında geçersek Fenerbahçe'nin yarınki maçta çok stresli geçer. Onu da söyleyeyim. Ya bizim Fenerbahçe yenmiş, yenilmiş hiç önemi yok. Bizim önemli olan bütün maçlarımızı güzelce tertemiz tıraşlayıp aldım mı abi olay biter. Biz Allah'ın izniyle bu sene gene şampiyon olacağız büyük bir ihtimalle. Yani şimdi buradan başkana da katılmamak elde değil. Doğru söylüyor. Yani şimdi şampiyon olmuş gibi bir hava verip de futbolcuları rehavete sokmak. Zaten bunu özellikle bu YouTube'daki mesela örnek veriyorum Fenerbahçeliler falan çok yapıyor. Örnek veriyorum diyor ki ya Galatasaray artık şampiyon oldu. Tamam bitti bu iş falan filan diyor ama kesinlikle onlara şey vermeyecekler, taviz vermeyecekler. İnşallah bugün güzel bir oyun oynayıp güzel de bir skor alıp bu 3 puanımızı alacağız. Zaten bugün ben de geçenki videomda söylemiştim. Eyüp maçıyla Sivas maçını alırsak ben dedim ki bak %99 şampiyonuz dedim. Ben Trabzon'u kattım mı şimdi içine? Yok. Ama Eyüp'le Sivas'ı al. Abi kaçma %99 şampiyonuz. Bugün benim biraderim de kınası var. Ondan dolayı kız kınasına gitti o. Yani kız kınasına gittiğince <laughs> şey almayı da şimdi oraya kardeşini götürdü. İnşallah nasip olursa pazartesi günü de biraderimizin düğünü var. Arkadaşlar buradan takip etmeyi lütfen unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Aa, bom bom. Hadi oğlum, hadi oğlum. Canlanın oğlum taraftarlarım. Aslanlarım benim.
Davinson hücumda. Yunus topu aldı. Yunus Akgün. Yunus. Şimdi Eren'e harika bir top gönderdi. Eren ceza sahasına.
Vur lan! Ve gol! İşte gol, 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 gol! Torreira! Vay be adamım! İşte Torreira geliyor. <laughs> Ulan! Oh be! Hadi şimdi kapanın da göreyim lan. Hadi kapanın. Hadi kapanın da göreyim şimdi. Yavaş oynayın. Hadi. <laughs> Aferin lan.
Son 5. golü ligde Osimhen Alişa Şavlu aldı.
Ulan Torreira. Lan bu ara fırsatçılığınız oluşuyor gene. Adam.
Kritik maçlarda kritik
Cim bom bom.
yine geliyor, yine dokunuyor. Gol atıyor, Galatasaray öne geçiyor. Dakika 9.
Oh be. <laughs> Torreira 5. golü attı.
Torreira'nın gol sevinci. Galatasaray 1-0 önde. Pasla, isabetli pasla.
Lan Torreira'ya bak.
Şalay. Şimdi orta ceza sahasına Morata bıraktı. Atak devam etti. Şut!
Ha siktir! Vur ve gol! Gol gol! Osimhen! Gol!
Osimhen'in
Geliyor! Goller geliyor!
ligde
İşte bu!
kariyerindeki en golcü sezonu.
Adam adam! <laughs> Geliyor.
32 gol toplamda tüm kupalarda Victor Osimhen rekor kırıyor.
Yağacak goller bugün, yağacak. Çakın oğlum.
Kariyer rekorunu kırıyor. Rams Park'ta tribünler Osimhen'i alkışlıyor.
Oh be. Ta şurada geleceği belliydi adamım la.
2-0 oldu.
Tam burada geleceği belliydi. El iyi de vurmuş ha.
Victor Osimhen.
Güzel. Aferin. Yağdır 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 yağdır. Yağdır oğlum. Devam et, başla.
Skor 2-0. 15 dakika geride kalıyor. Lucas Torreira ve Osimhen.
Geliyor geliyor. Tüylerim diken diken oldu vallahi.
Davinson. Lemina.
Çok güzel lan.
Osimhen'e doğru pas.
Aferin.
Victor Osimhen kanatta topla buluştu Osimhen.
Çok güzel attı o ha.
Kamara önünde. Şimdi orta. Barış Alper'in arkasına gitti.
Boktan yere attı. Aha.
Barış Alper baskıyı yaptı, topu aldı.
Çat!
Barış Alper şut.
Vallahi gol! <laughs> Vallahi gol! Vallahi gol! Gol!
Cezadan döndü.
İşte bu!
Rams Park'ta.
Yağacak ulan, gol yağacak. 6, 7, 8, 9, 10 ne varsa atın Allah ne verdiyse.
Kulübe
Ulan bunlar ne lan, bu Galatasaray çakıp çakıp geçiyor valla.
3-0 öne geçiyor.
Koçum.
Barış Alper Yılmaz.
Yürü.
İşte Osimhen'in koşusu. 3-0 oldu. Osimhen yaptı ortayı. Tolga istediği kontrolü gerçekleştiremedi. Barış Alper beklemedi. Kaleyi gördü. Ardından golü buldu. Tam köşeye. 3-0.
Şampiyon Cimbom baba. Yapıştır.
Ne dedim arkadaşlar? Ya kolay olacak dedim ya zor olacak dedim değil mi?
İstediği giriş yapamadı Sivasspor.
Muhtemelen kolay olup bitecek inşallah.
İstediği başlangıcı gerçekleştiremedi. Kalesinde yaşadığı pozisyonlarda arka arkaya goller gördü. Eren alkışlarla kenara geliyor. İsmail Jakobs. O da gelir gelmez ciddi bir sakatlık dönemi geçirmişti. Olacak.
Geliyor, bir gol daha geliyor abuca. Babuş bir gol daha geliyor. Bak şimdi.
Abdülkerim geldi. Davinson da içeride.
Morata atacak bence.
31. dakika. Şalay ceza sahasına gönderdi. Osimhen!
Osimhen! Dedim size, dedim ki bak bir gol daha geliyor dedim değil mi? Victor Osimhen çaktı. İlk yarı oldu 4.
Bir rekoru
Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver bunlara. Ver şaplığa gitsin.
rekora doğru ilerliyor Rams Park'ta.
Koçum.
Victor Osimhen.
Ver ver ver.
Bir gol daha. 4-0.
Bir şey olmaz. Lan şu Rıza Hoca'ya üzülüyorum ya.
İşte Şalay ceza sahasına gönderdi. Osimhen ayak içini vurdu.
Adam istopladı ayağıyla böyle. Pık istopladı, golü attı.
4-0. Maça müthiş girdi Galatasaray. Çok hızlı başladı. Arka arkaya goller. Ve ardından gol sevinci Rams Park'ta 4-1 oluyor.
Abi şampiyon be abi. Hiç tereddüt etmiyorum. Bak %99 demiştim değil mi? Sivas'ı geçersek ben söylüyorum.
Kez bıraktı Ziya'ya. Ziya ceza sahasına gönderdi kafayla Abdülkerim.
Aman.
Hücum devam ediyor. Efkan geldi. Tolga pas istedi. Şimdi kontrol. Ceza sahasında Manay. Rey Manay çaprazda. Manay gitti. Rey Manay gol! Rey Manay!
Allah kahretsin ya.
Çok güzel bir gol attı Manay.
Bari senin suçun.
Çaprazdan Tolga Manay gitti.
Ne biçim, niye tutamıyorsun adamı ya?
4-1 oldu Manay. Deplasmanda İstanbul'daki Sivassporlar seviniyor. Rams Park'ta 5 gol var maçta.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok klas gol Rey Manay.
Offside yok ya. Gol ya.
Muslera'yı böyle alıyor çaprazdan.
Muslera Beşik'ten yenir mi o gol?
Rey Manay Barış Alper mücadelesini çekti sağ ayağını çok düzgün vuruyor.
O gol orada yenir mi Muslera? Mal gibi yemişsin ya. Bir tane top geldi onda yedin ha. Şuna bak.
Rey Manay 4-1.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Çaldı. İlk yarı sona erdi Rams Park'ta.
4-1.
Galatasaray 4, Net Global Sivasspor 1.
Ya yani böyle yürüye yürüye gol attı desek var ya yeridir ha.
İlk yarının son
Galatasaray öyle goller atıyor.
İstanbul'da.
Ya Galatasaray güzel oynuyor.
Çok hızlı girdi maça.
Gerçekten taktik oynuyor.
Gol perdesini açtı Lucas Torreira.
Paslar çok iyi. Bakalım ikinci yarı ne olacak?
Ardından Osimhen 45'te.
Göreceğiz arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Ben de bir içecek doldurayım kendime.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Bakalım ne olacak.
Şalay ceza sahasına gönder.
Ananı avradını gol. Vallahi gol. <laughs> Osimhen.
Geldi.
Hat-trick yaptı, hat-trick.
Galatasaray.
Aferin lan Osimhen. Ama burada Lemina çok güzel attı ha pası. Cip bop bop 5 5 5 5 5 5.
Galatasaray mücadelesinin sonrasında
5. yıldız, 5. gol. 5. hafta al abi. Çak çak geç.
dördüncü hat-trick'ini yapıyor.
Abi şuna bir bak ya.
Victor
Ama şey offside de olabilir ha.
Top işte o pozisyonda bu VAR'dan gelen görüntü Riva'da.
He, offside ya. Çok ince bir offside'miş la.
Yararlı. Ali Şaşal Vural'ın tedavisi devam ediyor. Sağlık ekibi. Alper Yılmaz gerilerden geldi, aldı topu.
Çak işte oradan.
Çaprazda Barış Alper bekledi, bıraktı. Şut dışarı gitti Mertens. Dries Mertens.
Allah'ım nasıl kaçırıyoruz o golü ya.
2025 yılındaki ilk lig golüne çok yaklaştı Mertens.
Ah be. Adam alat dedi la Barış sana.
Son gol Trabzonspor mücadelesi.
Tüh. Hadi bir tane daha atın. 5 atın. 5 5 5 5 5 5. Hadi. İkisini bozmayalım. Hadi çocuklar.
Son bölümler. Son bölümler.
Ha eline çarpmış. Bıy! Bıy eline çarpmış.
Kaan. Duvan Şalay. Kaan. Radakovic.
Şu Mertens'in attığı yerde bir kişi olsa adam akıllı var ya gol atacak da.
Sara kafayla. Abdülkerim yine önde.
Versene Abdülkerim. Ne ayağında sürüklüyor.
Emrah prese geldi. Kaan Ayhan. Kaan. Şalay.
Tamam at bir tane daha atın ya. Bunlar baskı yapmaya başladı madem. Morata bir gir içeri. İçeri gir Morata. Gol atayım mı atmayayım mı diye hiç derdinde yok.
Kaan ceza sahasına. Radakovic karşıladı Morata'ya gelmeden. Orta ceza sahası sekti.
Ha senin.
Morata mücadelesini sürdürdü. Kunguras geldi dokundu.
Ananı avradını. Atacağımız bir tane daha gol la. Bir 5 olsun ne var la?
Sara.
Lan bir tane daha atalım lan. Sivas.
Berkan Kutlu.
Otobüs çektin anasını satayım.
Kaan.
Şimdi mi aklına geldi?
Kanada Yunus'a.
4 tane yedikten sonra mı aklına geldi?
Yunus Akgün. Aradan Barış Alper.
Çak!
Şimdi kaleye doğru Ali Şaşal'dan.
Hay senin be. İyi attı la.
Kaleci'den kaleyi düşündü Barış Alper.
Tüh.
Ali Şaşal. Müdahale Murat.
Berkan sen ne yapıyorsun oğlum? Allah'ını seviyorsan bana bir şey söylesene. Sen kendi kendine top oynuyorsun la Berkan. Ya bunu falan gönderin gitsin ya. Bunlar falan olmaz abi.
Abdülkerim. Jakobs.
Ozan Ergün düdüğünü çaldı. Galatasaray 4 kazanıyor.
Evet arkadaşlar. Galatasaray 4-1 kazandı.
Çok hızlı giriş yaptığı maçta 4-1'le giriyor Sarı Kırmızılar Sivasspor karşısında.
İlk yarıda attığı gollerle kazandı. Bir maçımızı daha bitirdik. Sırada Trabzonspor'a. Trabzon'da. Zaten Trabzon'a da geçtik mi olay bitiyor arkadaşlar. Trabzon'da geçersek %99. Hadi zaten bunda da %99 diyorum da Trabzon'u geçtikten sonra iş biter bana göre.
Maç sonunda
Bana kalırsa yarın
Setar son dönemde Galatasaray'la kupa kutlamasını yanlarında yaptı.
sanki maç berabere bitecek gibi geliyor. Fener orada puan verecek gibi geliyor. Ha verse de vermese de artık biz yolumuza bakacağız.
Sahada çaldı mücadele sonunda.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
İki ikisi
Bizi sevindirirsiniz.
maç sonunda yine yan yana.
Tekrar ki bir dahaki maçta görüşmek üzere.
Galatasaray çok hızlı bir